Devletimize sesleniyorum. Şu anda Adıyaman Kahta'da yoğun yağmur yağışı var. Çadırlar su almış durumda. Bu insanlar çadırlarda kalıyor. Sadece bu tek çadır değil. Bu insanlar bu yağmur içerisinde nasıl yaşayacaklar? Ben şimdi bir hastamın çadırındayım. Medine doğum yapmak üzere. Medine doğum yaptığında bu bebeğe burada nasıl bakabilirler? Devletimizden yardım istiyorum. Adıyaman'daki vekillerimizden, belediye başkanlarımızdan, herkesten yardım istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, siz Adıyaman'dan helallik istediniz. Allah rızası için şuraya bakın. Yardım istiyoruz sizlerden. Remziye teyze.
Ben de yardım istiyorum. Benim gelinimin bebeği olacak. Ben çadırda nasıl bakacağım? Hep enfeksiyon kapacak. Soğuktur, yağmurun içindeyiz. Ben bu bebeğe nasıl bakacağım? Devletimden yardım bekliyorum.
Biz tüm devlet yetkililerine sesleniyoruz. Lütfen ama lütfen Adıyaman'ın sesini duyun. Lütfen.